Selam. Hoş geldiniz başkanım.
Efendim gününüzü tebrik ediyorum. Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Buyurun.
Kolonya ikram edelim.
Sağ olun. Efendim Cenab-ı Allah sizleri korusun. Huzurlu, mutlu yıllara inşallah Cenab-ı Allah sizleri korusun. Efendim Cenab-ı Allah sizleri korusun efendim.
Amin. Allah razı olsun efendim.
Efendim, bugün bir flash disk hediye ediyoruz polislerimize bugün.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Efendim.
Çok sağ olun başkanım.
Hadi efendim, hadi iyi günler.
Çok sağ olun.
Cenab-ı Allah sizleri korusun.
Sağ olun, çok sağ olun.
Daha nice huzurlu, mutlu yıllara inşallah. Flash disk ediyoruz polislerimize bugün.
Çok teşekkürler. Çok naziksiniz.
İyi günler. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Efendim, nice huzurlu, sağlıklı, mutlu yıllara inşallah. Cenab-ı Allah sizleri korusun efendim. Flash disk ediyoruz efendim sizlere bugün. Nice mutlu yıllara inşallah. Cenab-ı Allah sizleri korusun efendim. Efendim. Efendim iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun başkanım.
Allah'a emanet olun efendim. Teşekkürler. Günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara inşallah.
Teşekkürler.
Cenab-ı Allah sizleri korusun. Flash disk ediyoruz bugüne.
Çok çok sağ olun.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara inşallah.
Flash disk başkanımız neredesin?
Cenab-ı Allah sizleri korusun efendim.
Sağ olun.